Evet, benim çorbam hazır. Çok sağlıklı oldu gerçekten. Artık sağlıklı besleneceğim.
Nom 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 nom.
Oh.
Vallahi bu pastalar ne kadar da güzel böyle tadı ya. Çok beğendim ben pastayı.
Ya Gürol, hani artık sağlıklı beslenecektik. Neden burada pasta hamburger yiyorsun sen?
Ya ne var Gökçe ya, işte yiyorum yani, ne olmuş?
Ya ne güzel sebze çorbası yaptım. Baksana çok güzel duruyor. Oo, çok da güzel kokuyor. Yeme şunları, şunu ye.
Ya ben bunu yemeyeceğim. Ben bunu yemeyeceğim. Git buradan.
Ya uf ya, o zaman var ya ne olursun biliyor musun, sürekli böyle zararlı beslenirsen yüz kilo olursun, kocaman olursun ve çok çirkin olursun.
Senin gibi mi olurum yani?
Hmm, sana, sana sinir oluyorum, sana sinir oluyorum, tamam mı?
<laughs> Aa, ne vuruyorsun ya, ne vuruyorsun ya?
Allah Allah ya. İyi, ben de burada sağlıklı çorbamı içerim o zaman, tamam mı? Benimle muhatap olma.
İyi tamam, çok da umurumda.
Ha, bu da kim be böyle? Ee, açayım şöyle kapıyı. Aa, e, deli doktor, deli doktor. Ya, ya deli doktor buradayım, hala zili çalıyorsun.
Ne yapıyorsun Gökçe?
İyiyim, nasıl olayım, çorba yaptım kendime. Bak sağlıklı çorba, sen de içebilirsin istiyorsan. Gürol içmiyor.
Ee, yok şey diyeceğim. Seninle özel bir konu konuşacağım da bir gelebilir misin?
Ee, tabii ki konuşabilirsin. Ee, efendim deli doktor, söyle bakalım.
Ya şey diyeceğim. E, bana borcunu ne zaman vereceksin Gökçe?
Borç mu? Deli doktor sen neyden bahsediyorsun? Benim sana borcum yok ki.
Nasıl yok? E, üstüme yazılmış beş bin liralık bir borç var şu anda.
Kaç? beş bin lira mı? <laughs> Deli doktor sen kafayı yedin herhalde. Benim sana öyle bir borcum yok ki. Sen delirdin mi? Ha, ne oluyorsun be?
Hayır var var. E, Gürol gelip bo-, Gürol gelip borç yaptırıyor ama.
Ya nasıl var? Ha, nasıl borç yaptırıyor? Benim üstüme mi yazdırıyor yaptırdığı borçları?
Evet, bütün borcu senin üstüne yazdırıyor yani. O kadar büyümüyü yaptırdı. E, hadi ver hadi bakalım. Bak gideceğim kendime daha bir şeyler alacağım.
Ha, deli doktor saçmalama ya. Gürol deli doktor neyden bahsediyorsun? Sen aldığın bütün iksirleri benim üstüme mi yazdırdın?
No, no, no. E, ne, ne borcu ya?
Ya deli doktor beş bin lira borcun var diyor iksirlerden dolayı. Sen aldığın bütün iksirleri benim üstüme mi yazdırdın?
Ya aman bana ne ya? E, yaptım işte, Allah Allah. Hadi de işim var benim burada. Gidin şuradan.
Oo gitti resmen deli doktor, çık git evimden be. Allah Allah ya, benim bir kere sana borcum yok.
Ya verin borcumu verin bana. Bana borcumu ver.
Ya deli doktor çık git evden, benim sana borcum falan yok, tamam mı? Git bakalım, çık dedim sana.
Aa, aa, niye attın beni? Aa, sen görürsün gününü, sen görürsün gününü.
Ya atarım tabii. Onlar Gürol'un borçları, benim borçlarım değil. Çık git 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 hadi. Allah Allah ya. Ee, Gürol gel buraya, seni mahvedeceğim, tamam mı? Benim üstüme niye borç yazdırıyorsun sen, anlat bakalım.
Aa. Şöyle birazcık yüzeyim. Ee, ne, niye mi borç yazdırıyorum? Ya Gökçe'cim bak şimdi ben sana onu anlatayım. Ee, gel bakalım kulağına bir şey diyeceğim senin.
Aa,
Hoppala.
ya sen ne yapıyorsun? Sen kafayı mı yedin? Akılsız, gel buraya, mahvedeceğim seni.
Siz şimdi görürsünüz. Bana borcunuzu vermediniz. Şimdi size bunun bedelini çok ağır ödeteceğim. Gökçe'nin çorbası buydu, öyle değil mi? Neymiş, sağlıklıymış. Bıdı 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 bıdı. <laughs> Şimdi bunun için öyle bir iksir atacağım ki Gökçe kocaman olacak ve kötü olacak. Hadi bakalım şöyle atalım şunu. Hopidik. <laughs> İşte bu. Neyse bakalım. Hemen kaçayım ben şimdi buradan. Beni görmesin. <laughs>
Gel dedim buraya, seni mahvedeceğim, duydun mu? Gel dedim buraya.
Aa! Ya bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Gel dedim ya. Aa, bir de beni havuza atıyor, bir de beni havuza atıyor ya.
Seni havuza atarım.
Bak ben ya seni mahvedeceğim.
<laughs> Bırak ya, bırak.
Allah Allah ya.
Ya bana ne, bana ne, gidip öde, gidip öde, gidip öde.
Ee, ödemeyeceğim işte, tamam mı?
Çok da umurumda sanki.
Ödemeyeceğim. Senin borcunu ben Diyorum. Aa, nereye gittin sen? Allah'ım yarabbim, mahvedeceğim seni. Gel dedim sana.
Ya bırak.
O ne duyun? Ne oluyor burada Gökçe abla?
Ne olacak? Gürol deli doktora yaptığı bütün borçlarını benim üstüme yazdırmış. Deli doktor da benden borç istiyor. Aman uğraşamam, tamam mı?
Oo hamburger. Nyam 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 nyam.
Bak ya, bu da sağlıksız besleniyor. Ben sağlıklı beslenirim bir kere.
Neyse ben gidiyorum odaya azıcık bilgisayarla oynayacağım. Borçlu Gökçe.
İstediğini yap. Ee, sensin borçlu. Oh be, var ya, sağlıklı beslenmeye bayılıyorum. Çok güzel gerçekten ya. Oh, şurada birazcık oturayım bakalım. Hmm, televizyon izleyeyim. Yaşasın. Ay, benim bir karnım ağrıyor. Ne olduğunu anlamadım. Hmm, neyse ya, filmimi izlemeye devam edeyim. <laughs> Ya bu kız çok komik gerçekten. Ha, ha, ne oluyor bana? Aa, olamaz. Ne oluyor bana ya? Ne oluyor? Ben neden bu kadar büyüdüm? Aa, resmen kocaman oldum ya. Bu nasıl bir şey? Gürol, Gürol, Tombiş buraya gelin çabuk, buraya gelin dedim size.
Ha? Tombiş? Ee, Gö- Gökçe? E, Gökçe bir şey mi oldu Gökçe? <gasps> Oo, sana ne oldu böyle?
Aa,
Kocaman olmuşsun.
bilmiyorum. Kendimi kontrol edemiyorum. Ve şu an seni var ya mahvetmek istiyorum, mahvetmek.
Dur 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 vurma vurma vurma.
Gel dedim buraya, mahvedeceğim seni.
O ne?
Gelin sizi mahvedeceğim.
Gökçe abla canavar oldu. Canavar oldu.
Gelin sizi mahvedeceğim dedim. Gelin dedim, sizi mahvedeceğim küçük şeyler.
Gökçe dur. Gökçe dur.
Ah, ah, ne oluyor ya, ne oluyor?
Ha, git buradan git buradan git buradan.
Ee, Gürol, Gürol benden korkmayın. Tamam, size zarar vermem. Ee, kendimi kontrol edemiyorum.
Tombiş atla şuraya atla. Atla git buradan şeytan.
Kendimi kontrol edemiyorum diyorum.
Aa, düştüm.
Ah, kendimi kontrol edemiyorum. Bana yardım edin. Tamam, şu an iyiyim, bir şeyim yok. Size zarar vermeyeceğim.
Sana ne oldu böyle?
Aa, ya da ya da size zarar vereceğim.
Niye böyle koskocaman oldun sen?
Gelin dedim buraya. Sizi mahvedeceğim.
Tombiş.
Gel buraya Tombiş.
Kaç.
Seni de mahvedeceğim.
Allah Gökçe Gökçe gel buraya buraya gel.
Allah kaç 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 kaç.
Gelin dedim, mahvedeceğim sizi, mahvedeceğim. Ya da etmeyeceğim. Aa, kendimi kontrol edemiyorum. Bu nasıl bir şey? Ee, ne oluyor bana, ne oluyor? Bir şey söyleyin bana.
Tombiş buraya boyu yetişemez, tamam mı?
Evet evet yetişemez. Dur şimdi ben o dua okuyacağım. Göğe amca düzelecek o. E, bismillah bismillah. Yallah Çin'e yallah. Kış kış Çin'e kış kış. Yallah Çin'e yallah.
Ya Tombiş saçmalamayın.
Kış kış Çin'e kış kış.
Ya ne yapıyorsunuz?
Hadi bakalım yallah. Uza uza bakayım pis şeytan seni.
Hey durun, tamam. Size zarar vermeyeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, gelin hadi buraya. Söz zarar vermeyeceğim. Kendimi kontrol edemiyorum. Bir anda kötüye dönüşüyorum. Anlamıyorum ne olduğunu. Yardım edin bana.
Ya biz sana nasıl yardım edelim Gökçe? Şuna baksana bir anda kocaman olmuşsun.
Ya bilmiyorum.
İmle yardım istiyorsun bize.
Edin işte bir şekilde.
Ya Gökçe ben büyücü müyüm ya? Ben sana nasıl bir yardım edeceğim Allah aşkına?
Iıı, edin dedim, yoksa sizi mahvederim, duydunuz mu? Beni sinir etmeyin dedim size.
Aa! Tombiş bu yine kocaman oldu.
Olurum tabii, tamam mı? Gelin buraya, sizi yiyeceğim, tamam mı? Yiyeceğim hepinizi.
Aa! Yürü git lan.
Hmm, çok lezzetli duruyorsunuz.
Yürü git yürü git yürü git.
Sizi yiyeceğim dedim. Şuradan atlayayım ya da ben, ben şehri yok edeceğim, tamam mı?
Ulee.
Ben bu şehrin artık özgürüyüm.
Göğe amca bu şeyi yok ediyor.
Ben bu şehrin en büyüğüyüm.
Dur.
Hepinizi mahvedeceğim, mahvedeceğim. Şöyle şuraları kıracağım.
Dur. Dur.
Her şeyi kıracağım.
Gökçe dur. Dur Gökçe dur, yapma yapma.
Tamam mı? Aa, burada bir araba var. Bu arabayı da kıracağım.
Hayır.
Şöyle tekmeleyelim bakalım, tekmeleyelim.
Dur onu elleme onu elleme. Git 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 onu elleme. O benim yeni arabam Gökçe.
Hmm, bana karşılık mı veriyorsun?
Aa, ölüyorum.
Senin canını alırım, duydun Gel buraya dedim. İkinizi de mahvedeceğim.
Ha.
Evinizi kıracağım.
Ya Göğe amca şuna bir şey söyle, bir şey yap.
Ya Gökçe kendine gel be artık ya, manyak mısın?
Evinizi kıracağım sizin dedim.
Kapı kırıldı.
Gelin buraya, gelin dedim size. Sizi mahvedeceğim. Oo, olamaz.
Tombiş!
Evin içine sığamıyorum. Sizi mahvedeceğim. Gelin dedim buraya, gelin dedim. Gelin yiyeceğim sizi dedim. Yiyeceğim sizi. Gelin buraya.
O ne? Bu devasa bir şey oldu. Göğe amca ben şimdi özel gücümü kullanacağım.
Oo. Ah, ne oluyor bana ya?
Dur hemen geliyorum.
Ne oluyor bana? Ah.
Gökçe buraya gel. Hey.
Tombiş, <laughs> ne yapıyorsun Tombiş, ne yapıyorsun? Ee, özür dilerim.
Ben kaçıyorum kaçıyorum.
Özür dilerim.
Kaç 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 kaç.
Özür dilerim. Durun lütfen. Tamam, iyiyim. Tekrardan iyiye dönüştüm. Ne olur Gürol, bana yardım etmenin bir yolunu bulun. Kendimi kontrol edemiyorum. Şehre zarar veriyorum. Elimde değil. Bir anda kötüye dönüşüyorum.
Göğe amca bence bu yalan atıyor. O, o bizi yiyecek, bu yiyecek bu.
Ya gerçekten yalan atmıyorum.
Evet.
Beni dinleyin lütfen dedim.
Uzaklaş. Git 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 uzaklaş.
Aa, beni sinirlendirmeyin dedim. Kötü değilim ben. Yardım edin bana.
Aa Tombiş vallahi bu delirdi iyice. Şuna bak, zıplıyor mupluyor. Deprem olacak şimdi.
Vallahi Göğe amca etraf sallanıyor sallanıyor.
Bana yardım edin dedim. Ben çok sinir olmaya başladım. Oo, daha da büyüdüm. Sizi mahvedeceğim.
Tombiş şunun boyuna bak.
Bu boyumla sizi mahvedeceğim. Ben artık evden bile daha büyüğüm. Evinizi yıkacağım sizin. Duydunuz mu beni?
Dur dur.
Yıkacağım evinizi, her şeyinizi.
Gökçe dur. Yapma yapma. Gökçe dur.
Şehir bana ait olacak. Şehir bana ait olacak. Oo, sizi de yiyeceğim, duydun mu? Hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yok edeceğim.
Tombiş.
Oo, şuraları da kıracağım.
Tombiş evden dışarı çıkmayalım, şuna bak. Gökçe dur.
Ağaçlara da zarar vereceğim. Her şeye zarar vereceğim.
Dur benim benim. Bana bak.
Ah, ah.
Bana bak bana bak bana bak. Benim benim Gürol.
Aa, Gürol. Evet Gürol sensin.
Gökçe amca.
Tamam, tamam, ne olur korkmayın benden, korkmayın.
Al işte. Çocuğu korkuttun ya Gökçe ya. Al işte ya.
Özür dilerim, kendimi gerçekten kontrol edemiyorum. Tombiş benden korkma, kendimi kontrol edemiyorum.
Yaklaşın bana. Korku şeytan.
Ya size de zarar vermek istemiyorum. Gürol ne olursun bana yardım et. Elimde değil. Bir şey oldu. Bir anda böyle oldum. Bir anda kötüye dönüşüp daha da büyüyorum. Anlamıyorum. Neden böyle oluyor? Yardım edin bana lütfen.
Sana, sana, sana biz nasıl yardım edebilirim ki? Tombiş ne yapsak ya? Bir, bir dua falan mı okusak?
Vallahi bilmiyorum Göğe amca. E, dur bir dakika okuyayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Gökçe ablanın içinden şeytan varsa çıksın. Amin.
Ya böyle olacak iş değil bu. Başka türlü bana yardım etmeniz gerekiyor diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Yoksa evinizi yok edeceğim sizin, tamam mı? Daha da büyüyeceğim.
Aa, evimiz yok ediyor Tombiş.
Daha da büyüyüp sizi yok etmek istiyorum. Duydunuz mu beni? Artık kendimi kontrol edemiyorum. Oh, işte bu. Artık herkesten daha da büyüğüm. Ağlama, ağlama, hepinizi yok edeceğim. Artık kocaman oldum.
Tombiş. Buna ne oldu?
Şehirden bile daha büyüğüm, daha büyüğüm dedim, tamam mı? Aa, ne oluyor? Yine kendimi kontrol edemedim işte.
Göğe amca ben kaçıyorum.
Tombiş.
Motorla Şimdi hadi görüşürüz.
Durun, dur tamam, tamam, tamam.
Tombiş dur dur.
Beni dinleyin. Gürol, beni dinlemeniz lazım. Şu boş alana gelin çabuk.
Hı?
Boş alana gelin, tamam mı?
E, tamam bekle geliyoruz. Ha, Tombiş buna ne oldu böyle? Dünyalar kadar kocaman oldu. Titan oldu bu.
Bilmiyorum ne oluyor. Ne olursunuz bana yardım edin. Eski halime dönmek istiyorum. Böyle giderse size de şehre de zarar vereceğim. Kendimi kontrol edemiyorum. Bana bir hapis gibi bir yer ayarlayın. Daha fazla büyümeme engel olun ne olursunuz.
Ee, tamam ee, öyle bir şey yapabiliriz. Ama sen bizi başka yerde bekle. Sen şimdi şehirden birazcık uzaklaş. Köye doğru git tamam mı Gökçe?
Tamam.
E, biz seni çağıracağız şimdi birazdan.
Tamam, ben gidiyorum o zaman. Yardım edin bana, yardım edin.
Git hadi.
Arkadaşlar kocaman oldum. Elimde değil. Aslında böyle kötü birisi değilim. Ama neden böyle oluyor anlamıyorum. Kendimi bir türlü kontrol falan edemiyorum.
Tomiş şimdi burayı kürekle koskocaman kazacağız ve Gökçe bir tane çukur yapacağız tamam mı?
Tamam merak etme. Hadi hızlı olalım bakalım Gökçe amca. Vaktimiz yok. Gökçe abla kurtaralım.
Evet ya Gökçe eski haline döndürelim vallahi. Gökçe'yi çok özledim ben. Hadi Tomiş kaz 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 hızlı bir şekilde kazmaya devam et. Çok hızlı kaz.
Kendimi kontrol etmem lazım. Kendimi kontrol etmem lazım.
Gökçe!
Hah, efendim Gürol neredesiniz?
Buradayız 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 bak.
Hah, gördüm sizi. Hazır mı yer bakalım?
Evet hazır gel bizi takip et.
Ah, tamam.
Hadi gel bakalım Gökçe abla. Oraya git. Oranın içine gir sen. Zaten girdi mi çıkamazsın artık.
Tamam.
Merak etme.
Ah, girdim. Ah, evet çıkamıyorum, yaşasın. Aa, tamam. Aa, hadi gidin bir şey yapın bana, yardım edin. Deli doktoru çağırın, beni küçültsün. Bana yardım edecek tek kişi o.
Tamam e, sen bizi burada bekle zaten istiyorsan de çıkamazsın.
Hmm.
Evet çıkamaz çıkamaz. Merak etme. Çok kazık valla.
Ama hızlı olun. Hızlı olun. Kötü olmamak için kendimi zor tutuyorum.
Tamam. İstediğin kadar kötü ol, zaten oradan çıkamazsın diyorum sana.
Ya, tamam dedim, bak seni mahvederim.
<chuckles> Hadi gel bakalım Tomiş.
Gel buraya, öldüreceğim seni.
He, aynen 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 babam.
<coughs> Seni mahvedeceğim.
Al sana bir de bu osuruk.
Buradan bir çıkayım, bu şehri yok edeceğim.
<chuckles> Deli doktor, deli doktor, deli doktor.
Ha, ne oldu bakalım Gürol? Söyle, söyle.
Ee, şey diyeceğim deli doktor. Gökçe koskocaman oldu biliyor musun? Devasa oldu. Yedi bir şey dokundu herhalde vallahi ama bütün şeyi yok etmeye başladı. Koskocaman bir şey olduğunu durdurman lazım. Bize yardım et.
<laughs> Ha, sen bana borcunu ödeme. Sonra ben de yardım edeyim öyle mi? Kış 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 kış.
Aa, ya dur be dur ya. Şu an e, onun sırası mı gerçekten?
Borcunu ver, ona yardım edeyim.
Of ya ama borcunu mu vereyim?
Gökçe amca hadi ver de şunu kurtaralım artık ya.
E, tamam tamam hadi o zaman ya. E, tamam e, ne kadardı?
Beş bin.
Beş bin mi? Of ya son paramı da veriyorum. Al al verdim oldu mu?
İyi tamam hadi bakalım. Ee, ben iksiri hazırlıyorum. Siz beni yukarıda bekleyin, hemen geleceğim.
E, tamam hadi bekliyoruz biz seni. Hadi gel bakalım Tomiş. Deli doktoru bekleyelim yukarıda.
Ya nerede kaldı bunlar ya? Kendimi kontrol edemiyorum diyorum.
Gökçe geldik biz geldik.
Ah.
Gökçe abla hazır mısın?
Oh tamam.
Şimdi işgal ediyoruz için. Deli doktordan iksir aldık.
Tamam hazırım.
Evet Gökçe. Bak elimde iksir görüyor musun? Şimdi ağzını güzelce aç bakalım bir.
Aa, açtım.
Aç aç güzelce aç.
Açtım.
Gönderiyorum gönderiyorum.
Gönder. Gönder bana, gönder.
Hoppala.
Aa, ah, ah, işe yaradı galiba. Aa, yaşasın. İşe yaradı. İşte bu. Artık özgürüm.
Gürol, görüyor musunuz beni? Eski halime dönüştüm.
Evet evet görüyoruz. E, bekle şimdi seni oradan çıkartacağız. E, Tomuş bunu nasıl çıkarabiliriz ya?
Jetpack, jetpack ver oyna.
Aa evet jetpack. E, Gökçe duyuyor musun beni?
Duyuyorum, duyuyorum sizi. Söyleyin bakalım.
Al attım jetpack'i, tut yakala.
Oh, yakaladım, tamamdır. Şimdi bunu giyip hemen geliyorum yanınıza. Artık bunu giyip özgür olacağım. Ha tamam. Oh, yaşasın, çıkabiliyorum artık, tamamdır. İşte bu. Oh be, çıktım. Çıkıyorum. İşte bu, geldim Gürol.
Oley.
<laughs>
Gel gel gel. İşte bu Gökçe kurtuldu.
Evet, kurtuldum artık.
Abi canım Gökçe ablam benim.
Sizin sayenizde. <laughs> Çok seviyorum sizi.
Gökçe Gökçe.
Teşekkür ederim.
<chuckles>
Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar.
Oley.
Gerçekten ben neden böyle büyüdüm? Kendimi kontrol edemedim, anlamıyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım canım ailem. O videolara tıklamayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.